Ahir zamanda Âl-i Beyt-i Nebevi'nin cemaat-i nuraniyesini temsil eden İmam Mehdi'de ve cemaatindeki şahs-ı manevide ancak içtima edecek diyor. Bu kuvvet ve güç.
Evet.
Benim zamanımda olması mümkün değil diyor.
Evet.
E adam bu işte nurcunun ağırına gidiyor bazılarının.
Evet. Hiçbir cihette onun gibi olamam diyor Bediüzzaman.
Tabii.
İnşallah.
İnşallah.
Ahir zamanın o acip şahsı diyor.
Evet.
Tarihinde veriyor, yerinde ve söylüyor.
İnşallah.
Dümdar ve piştar bir neferiyim diyor.
Tabii. Ona yer hazır eden bir dümdarı o büyük kumandanın diyor.
Evet.
Bak o büyük kumandanın piştar bir neferiyim diyor. Hiçbir cihatta onun gibi olamam diyor.
Evet.
bin dokuz yüz onda bizden benden yüz sene sonra geleceğini söylüyor.
Tabii bin dokuz yüz on yılında benden yüz yıl sonra gelecek olan diyor.
Evet.
İmam Mehdi diyor. Açık yazıyor. Bak diyor ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde Risale-i Nur'un asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlendirir, o tohumlar sümbüllenir. Biz de kabrimize seyredip Allah'a şükrederiz.
Evet.
Net tarih veriyor. bin dört yüzde diyor. Şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar Mehdi ve şakirtleri olur diyor.
İnşallah.
O da iki bin on tane veriyor.
Evet.
Maşallah.
Siz söylemiştiniz en büyük müçtehit, en büyük müceddit diyor. O mezhep mukallitiydi Bediüzzaman Said Nursi.
Tabii. Hem en büyük bir müceddit, hem en büyük bir müçtehit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak diyor. Bir Zat-ı Nurani'yi gönderecek, o da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır diyor.
İnşallah.
Yüz yıl sonra olacak diyor. bin beş yüz altıda da bitecek diyor. Her şey bitecek artık. İslam'ın yaşanacağı dönem bu dönem diyor. Son dönemdeyiz.